Belediyeyi kazandığımız takdirde biz Ağrı'yı model bir Kürt ili yapmak istiyoruz. Örneğin Hewlêr Saddam döneminde bir köy görünümündeyken Kürtlerin yönetimine geçtikten sonra şu anda bir Avrupa, Hewlêr bir Avrupa ilini andırıyor. Eğer Ağrı'da belediye başkanlığını kazanırsak Mesut Barzani ile ve oradaki diğer Kürt önderleriyle ilişkilerimiz gelişerek devam edecektir. Mesut Barzani'nin Kürt ulusal kurtuluş mücadelesine bugüne kadar sunmuş olduğu katkıyı bundan sonra Ağrı için ilişkilerimizi kullanarak Ağrı'ya faydalı, kendileri için mücadele eden, kendi özgürlükleri için mücadele eden bütün önderlerine, bütün değerlerine saygı duymaktadırlar.
Olacağını düşünüyorum ve bu yönde de bir çaba.
Tabi Barzanilerin Kürtler içerisinde ayrı bir değeri vardır. Çünkü Barzani, Mele Mustafa Barzani'den tut bugüne kadar Kürtler için büyük bedeller ödemişlerdir ve Kürtlerin özgürlüğü için büyük yollar ve e, mesafe kat etmişlerdir. Benim burada sizin kanalınız vasıtasıyla e, Türkiye yönetenlere seslenmek istiyorum. Artık Kürtleri kabul edin ve Kürt değerleriyle barışın. Kürtlerin özgürlüğü için bugüne kadar Kürtlerin yürütmüş olduğu e, mücadeleyi artık önemseyin ve bırakın Kürtler kendi kendilerini yönetsinler. Bugüne kadar siz Kürtleri yönettiniz ama gelin yönettiğiniz Ağrı seksen üç yıldır ne durumdadır, sorunlarına ne kadar eğildiğiniz, sorunlarını ne kadar çözdüğünüz ortadadır. Bu nedenle diyorum ki artık Kürtler kendi kendilerini yönetsinler.